Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Evrim. Bu videoda dondurma çubuklarını kullanarak iki tane farklı proje hazırladım. Bunları yine 1 milyoncu diye adlandırılan dükkanlardan birinden aldım. Paket halinde satılıyor. Oralarda bulabilirsiniz ya da kırtasiyelerde de bulabilirsiniz diye düşünüyorum. İyi seyirler.
Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz Evrim Taşer Yılmaz olarak aratıp takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Abone olduktan sonra küçük zil işaretini açarsanız yükleyeceğim diğer videolardan da anında haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.